Merhaba, hoş geldiniz. Bugün 21 Ocak. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. 21 Ocak 1643, Pasifik'in derin maviliklerinde unutulmuş bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. Hollandalı denizci Abel Tasman, cesur rotasını güneye çevirerek Tonga takımadalarına ayak basan ilk Avrupalı oldu. O dönemde Hollanda Doğu Hindistan şirketinin emrinde, bilinmeyen suları keşfetmekte görevli olan Tasman, 1642'de başladığı yolculuğunda önce Tasmanya'yı, ardından Yeni Zelanda'yı bulmuş, fakat yerlilerle yaşanan çatışmalar nedeniyle rotasını değiştirmek zorunda kalmıştı. Tonga'ya ulaştığında, adaların bereketli toprakları ve misafirperver halkıyla karşılaşan Tasman, buraya Dost Adaları adını verdi, zira yerlilerin barışçıl tavırları, Avrupalıların sıkça karşılaştığı düşmanca tepkilerden farklıydı. Keşif, coğrafi bilgi birikimine önemli katkılar sağlasa da, asıl etkisi zamanla ortaya çıktı. Tonga, stratejik konumu ve zengin kaynaklarıyla Avrupalı güçlerin ilgisini çekmeye başladı. Bu da ilerleyen yüzyıllarda sömürgecilik yarışının bir parçası haline gelmesine yol açtı. Tasman'ın günlüğüne not ettiği detaylar, ada halkının sosyal yapısından tarım yöntemlerine kadar pek çok konuda ilk elden bilgi sunarken, aynı zamanda Avrupa'nın Pasifik üzerindeki egemenlik arayışının da habercisi oldu. Keşfin üzerinden yüzyıllar geçse de, bu olay, insanlık tarihinin kesişim noktalarından biri olarak kalmaya devam ediyor. 21 Ocak 1846'da Londra'nın kalabalık basın dünyasında yeni bir ses yükseldi. The Daily News, ünlü yazar Charles Dickens'ın editörlüğünde yayın hayatına başladı. Dickens, Victoria dönemi İngiltere'sinin sosyal adaletsizliklerini ve yoksulluğunu kalemiyle eleştiren bir yazar olarak tanınıyordu. Bu gazetede onun reformcu fikirlerini yaymak için bir platform olacaktı. O dönemde basın, güçlülerin sesi olmaktan çok, halkın sesi olmaya çalışan bir araçtı ve The Daily News, bu misyonu üstlenerek liberal düşünceleri savunmayı hedefledi. Dickens, gazetenin ilk sayısında gerçeğin peşinde koşan, özgür ve bağımsız bir yayın vaadiyle okurların karşısına çıktı. Ancak gazetenin ömrü Dickens'ın editörlüğünde kısa sürdü, sadece 17 sayı sonra, yaratıcı farklılıklar ve ticari baskılar nedeniyle istifa etti. Yine de The Daily News, onun imzasını taşıyan bir miras bıraktı, sansürsüz habercilik ve toplumsal eleştirinin gücü.
Dickens'ın ayrılışından sonra gazete, liberal görüşleriyle varlığını sürdürdü, hatta ilerleyen yıllarda dönemin önemli siyasi tartışmalarına ev sahipliği yaptı. Bugün, The Daily News sadece bir gazete olarak değil, basın özgürlüğünün ve entelektüel cesaretin simgesi olarak hatırlanıyor, Dickens'ın daimi etkisinin bir kanıtı olarak. 21 Ocak 1899, Alman sanayi tarihinin dönüm noktalarından biri olarak kayıtlara geçti, çünkü bu tarihte, o güne dek dikiş makineleri ve bisikletlerle adını duyuran Opel, otomotiv dünyasına ilk adımını atarak kendi tasarımı olan ilk otomobilini üretti. 19. yüzyılın sonlarına doğru, Avrupa'da sanayi devriminin etkisiyle makineleşme hız kazanmış, ulaşım araçlarına olan ilgi artmıştı. Opel de bu değişimi yakından takip eden firmalardan biriydi. Şirketin kurucusu Adam Opel, 1862'de dikiş makineleri üretimine başlamış, ardından 1886'da bisiklet üretimine geçerek hızla büyüyen bir işletme haline gelmişti. Ancak Opel'in gerçek vizyonu, motorlu taşıtların gelecekteki potansiyelini görmesiyle şekillendi. Bu nedenle mühendislerini, dönemin ilkel ama devrimci teknolojisi olan otomobiller üzerine çalışmaya yönlendirdi. İlk Opel otomobili, tek silindirli bir motorla donatılmış, hafif ve basit bir tasarıma sahipti, ancak bu mütevazı başlangıç, şirketin otomotiv sektöründe kök salmasının ilk adımı oldu. Üretim süreci, dönemin zorlu koşullarına rağmen büyük bir titizlikle yürütüldü, çünkü Opel, kaliteye verdiği önemi bisiklet ve dikiş makinelerinde olduğu gibi otomobillerde de sürdürmek istiyordu. Bu ilk model, hem teknik açıdan hem de ticari başarı anlamında beklentileri aşarak, Opel'in otomotiv pazarında tutunmasını sağladı. Kısa sürede seri üretime geçen firma, Avrupa'nın dört bir yanından gelen taleplere yetişmek için üretim kapasitesini artırdı ve böylece Almanya'nın en önemli otomobil üreticilerinden biri haline geldi. Opel'in bu cesur adımı, sadece şirketin geleceğini değil, aynı zamanda Avrupa otomotiv endüstrisinin de yönünü değiştirdi, çünkü artık otomobil, sadece zenginlerin erişebileceği bir lüks olmaktan çıkıp, seri üretim sayesinde daha geniş kitlelere ulaşmaya başladı. Bugün Opel, bu ilk otomobilin mirasını taşıyarak, yüzyılı aşkın süredir inovasyon ve mühendislik alanında öncü bir rol oynamaya devam ediyor.
21 Ocak 1908'de New York şehrinde kabul edilen Sullivan Yasası, modern toplumsal cinsiyet mücadelesinin sessiz ama derin bir yankısı olarak tarihe geçti. 19. yüzyılın sonlarına doğru kadınların kamusal alandaki varlığı artarken, sigara içmek de özgürlük ve bağımsızlık sembolü haline gelmişti. Özellikle süfrajet hareketinin öncüleri, erkek egemen dünyaya meydan okumak için sigarayı bir araç olarak kullanıyordu. Ancak 1900'lerin başında, muhafazakar kesimler kadınların halka açık yerlerde sigara içmesini ahlaksızlık ve düzen bozucu bir davranış olarak görüyordu. New York Eyalet Senatosu üyesi Timothy Sullivan, bu endişeleri yasalaştırarak kadınların restoran, tiyatro ve sokak gibi kamusal mekanlarda sigara içmesini suç haline getirdi. Yasa, kadınların kadınsı inceliklerini korumak adına çıkarılmıştı. Yasanın kabulü, dönemin basınında büyük yankı uyandırdı. Bazı gazeteler bunu uygarlığın zaferi olarak nitelerken, kadın hakları savunucuları ise özgürlüklerin kısıtlanması olarak eleştirdi. Ancak yasanın ömrü kısa sürdü. Dönemin New York valisi Charles Evans Hughes, kadınların bireysel haklarına müdahale olarak gördüğü bu yasayı veto etti. Sullivan Yasası, kısa süreli varlığına rağmen, toplumsal cinsiyet rollerinin sorgulandığı bir dönemin simgesi oldu ve kadınların kamusal alandaki mücadelesinin ne denli zorlu olduğunu gözler önüne serdi. 21 Ocak 1911'de, Avrupa'nın otomobil tutkusunun doruk noktasına ulaştığı bir dönemde, Monaco Prensi 1. Albert'in himayesinde düzenlenen ilk Monte Carlo Rallisi, motorsporları tarihine altın harflerle yazıldı. O yıllarda otomobiller henüz lüks ve macera aracı olarak görülürken, bu yarış, kıtanın dört bir yanından gelen cesur sürücüleri bir araya getirerek, hem teknik beceriyi hem de dayanıklılığı sınayan bir meydan okumaya dönüştü. Paris, Berlin, Viyana ve Brüksel gibi farklı başlangıç noktalarından yola çıkan 23 ekip, karlı dağ yolları, buzlu virajlar ve değişken hava koşullarıyla boğuşarak Monaco'ya ulaşmak için yarıştı. Kurallar basitti, araçlar belirlenen süre içinde varış noktasına ulaşmalı, güvenlik standartlarına uygun olmalı ve yarış komitesi tarafından değerlendirilecek estetik ve teknik özelliklere sahip olmalıydı. Yarışın galibi, Fransız Henri Rogier oldu. Onun 25 beygir gücündeki Turcatamli marka aracı, hem hızıyla hem de dayanıklılığıyla jüriyi etkilemişti.
Bu zafer, Rougier'e sadece bir kupa değil, otomobil endüstrisinde saygın bir yerde kazandırdı. İlk Monte Carlo Rallisi, zamanla dünyanın en prestijli ve zorlu yarışlarından biri haline gelerek, motor sporlarının evriminde kilometre taşı oldu. Cesaret, strateji ve mühendisliğin buluştuğu bu etkinlik, bugün bile sürücülerin ve hayranların rüyalarını süslemeye devam ediyor. 21 Ocak 1925'te Arnavutluk'un kaderi, yüzyıllar süren yabancı egemenliğinin gölgesinde yeni bir sayfa açtı. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşüyle 1912'de bağımsızlığını ilan eden bu küçük Balkan ülkesi, iç karışıklıklar, dış müdahaleler ve siyasi istikrarsızlıkla boğuşuyordu. 1920'lerin başında, ülkeyi yöneten Ahmet Zogu'nun liderliğinde, Arnavutluk monarşi ile Cumhuriyet arasında gidip gelirken, 1924'te Fan Noli'nin kısa süreli demokratik hükümeti, muhafazakar güçlerin darbesiyle devrildi. Zogu'nun geri dönüşüyle birlikte, 1925'te meclis, monarşinin yerine cumhuriyeti ilan ederek modernleşme yolunda önemli bir adım attı. Bu karar, Arnavutluk'un Sovyetler Birliği gibi komünist rejimlerden esinlenmese de, ulusal egemenliği pekiştirme ve batıdan bağımsız bir kimlik oluşturma çabasının ürünüydü. Ancak Cumhuriyet'in ilanı, ülkeyi uzun vadeli istikrara kavuşturamadı. Zogu'nun 1928'de kendini kral ilan etmesiyle Cumhuriyet sona erdi. Yine de 1925, Arnavutluk'un siyasi tarihinde bir dönüm noktası olarak kaldı, zira bu hamle, ulusun kendi kaderini tayin etme iradesini simgeliyordu. Sovyetlerin gölgesinde olmasa da, Arnavutluk'un bu kararı, 20. yüzyılın başlarında Balkanlarda yükselen milliyetçi ve modernist akımların bir yansımasıydı. 21 Ocak Errol Barrow Günü, Barbados'un bağımsızlık mücadelesinin ve ulusal kimliğinin simgesi olan ilk başbakanı Errol Barrow'un doğumunu kutlayan, hem coşku dolu hem de derin bir anlam taşıyan bir gündür. 1920'de doğan Barrow, genç yaşta eğitim için İngiltere'ye giderek hukuk ve ekonomi öğrenimi gördü, ancak sömürgeciliğin adaletsizliğine tanık oldukça ülkesine dönme kararı aldı. 1950'lerde Barbados İşçi Partisi'nde aktif rol alarak halkın sesi oldu, ardından Demokratik İşçi Partisi'ni kurarak bağımsızlık hareketinin öncüsü haline geldi.
1966'da Barbados'un İngiltere'den bağımsızlığını kazanmasında kritik rol oynayan Barrow, ilk başbakan olarak ülkeyi modernleştirmek için eğitim, sağlık ve sosyal adalet alanlarında devrim niteliğinde reformlar gerçekleştirdi. Onun liderliğinde Barbados, Karayiplerin en istikrarlı ve refah düzeyi yüksek ülkelerinden biri haline geldi. Barrow'un mirası, sadece siyasi başarılarıyla değil, halkına duyduğu sarsılmaz inanç ve özgürlük aşkıyla da yaşatılıyor. Her yıl 21 Ocak'ta düzenlenen törenler, anma etkinlikleri ve kültürel programlarla Barbadoslular, onun ilkelerini hatırlayarak geleceğe umutla bakıyor. Bugün, sadece bir tatil değil, aynı zamanda ulusal bir gurur ve birlik mesajı olarak kutlanıyor. 21 Ocak, Dominik Cumhuriyeti'nde Altagracia Meryem Ana'nın kutsal günü olarak kutlanır ve bu törenler, ülkenin dini ve kültürel kimliğinin derin izlerini taşır. Hikaye, 16. yüzyıla, İspanyol sömürgecilerin Karayiplere ayak bastığı döneme uzanır. O yıllarda, Higüey bölgesinde yaşayan yerli halk ve köleleştirilmiş Afrikalılar, zorlu yaşam koşulları altında inançlarını korumak için çare ararken, bir efsane doğdu. Rivayete göre, bir baba kızı için İspanya'dan getirttiği Meryem Ana tasviri, gemide kaybolmuş, ancak mucizevi bir şekilde Dominik topraklarına ulaşmış ve bir çobanın rüyasına girerek yerini göstermişti. Bu tasvir, Altagracia, Yüce Lütuf adıyla anılmaya başlandı ve kısa sürede halkın umudu haline geldi, hastalıklar, kuraklıklar ve işgalcilere karşı direnişin simgesi oldu. 17. yüzyılda, bölgedeki İspanyol yöneticiler bile bu inancı benimsedi ve Higüey'de görkemli bir bazilika inşa ettirdi. Günümüzde, her yıl 21 Ocak'ta yüz binlerce kişi, dualar eşliğinde bu kutsal mekana akın eder, bazıları dizleri üzerinde yürüyerek, bazıları adaklar adayarak, kimileri de şifa bulma umuduyla gelir. Altagracia Meryem Ana, sadece dini bir figür olmanın ötesinde, Dominik halkının acılarına, direnişine ve umutlarına tanıklık eden bir kültürel miras olarak varlığını sürdürür, geçmişle bugünü birbirine bağlayan bir köprü görevi görür. Bu kutlamalar, ülkenin kimliğini şekillendiren inanç, dayanışma ve özgürlük arayışının canlı bir yansımasıdır. 21 Ocak Sarılma Günü, modern zamanların en sıcak ve insani geleneklerinden biri olarak 1986 yılında Amerika'nın Michigan eyaletinde, Kevin Zaborney adlı bir genç tarafından hayat buldu. Bu fikir, insanların ruh halini iyileştirmek ve sosyal bağları güçlendirmek için özenle tasarlanmıştı.
Yılın ilk aylarında, Noel ve yılbaşı coşkusunun ardından gelen sessiz dönemde, özellikle kışın soğuk ve kasvetli günlerinde insanların moralinin düştüğü, yalnızlık hissinin arttığı gözlemlenmişti. Zaborney, bu duruma çözüm olarak, fiziksel temasın insan psikolojisi üzerindeki olumlu etkilerini düşünerek, basit ama derin bir eylem olan sarılmanın gücünden yararlanmayı önerdi. 21 Ocak'ın seçilmesi tesadüf değildi. Tatil sezonunun bitişiyle Sevgililer Günü arasındaki bu ara dönem, insanların birbirine olan ilgisinin azaldığı, duygusal enerjinin en düşük seviyede olduğu bir zaman dilimiydi. Zaborney'in bu fikri, kısa sürede yerel medyada yer buldu ve halk arasında yankı uyandırarak yayılmaya başladı. İlk yıllarda sadece Michigan'da kutlanan bu gün, zamanla Amerika'nın dört bir yanına, ardından da dünyanın farklı köşelerine ulaştı. Sarılmanın stresi azalttığı, bağışıklık sistemini güçlendirdiği ve duygusal bağları pekiştirdiği bilimsel olarak da kanıtlanınca, bu gelenek daha da anlam kazandı. Bugün, 21 Ocak'ta insanlar sevdiklerine sarılarak, yabancılara bile samimi bir dokunuşla günü kutluyor. Bu basit ama etkili eylem, kışın soğuğunda bile sıcak bir umut ışığı olmaya devam ediyor. 21 Ocak Granola Bar Günü, Amerika'da beslenme alışkanlıklarındaki dönüşümü simgeleyen ilginç bir hikayenin parçasıdır. 19. yüzyılın sonlarında, sağlıklı yaşam arayışındaki Amerikalılar, doğal ve işlenmemiş gıdalara yönelmeye başladığında, granola da bu akımın bir ürünü olarak ortaya çıktı. Dr. James Caleb Jackson, 1863'te ilk kez yulaf, buğday ve mısır gevreğini birleştirerek granola adını verdiği bir atıştırmalık üretti. Bu, granolanın atasıydı. Ancak asıl dönüm noktası, 1877'de John Harvey Kellogg'un bu fikri geliştirip granola adını kullanmasıyla geldi. Kellogg, vejetaryen beslenmeyi savunan bir hekimdi ve hastalarına doğal gıdalar öneriyordu. Yüzyılın başlarında granola barlar, pratikliği ve besleyici değeriyle özellikle sporcular ve doğa yürüyüşçüleri arasında popülerleşti. 1970'lerde sağlıklı yaşam hareketinin yükselişiyle birlikte, granola barlar market raflarında yerini aldı ve 21 Ocak, bu besin kaynağının kutlandığı bir gün olarak belirlendi. Bugün, granola barlar sadece bir atıştırmalık değil, aynı zamanda sağlıklı beslenme bilincinin bir sembolü olarak görülüyor. Geçmişten günümüze uzanan bu yolculuk, insanların beslenme tercihlerinin nasıl evrildiğinin canlı bir örneği. İşte 21 Ocak böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?